Üniversitede pazarlamacılık yapmaya karar verdim. İki tane alternatif var önümüzde. Bir tanesi bir helvacı, yeni çıkarmış bir helva ve pazarlamada %20 pay veriyor pazarlamacıya. Süper bir rakam, süper bir rakam.
Ciddi bir
Bir de yeni çıkmış cips var. Türkiye'ye yeni cips çıkmış. Patates cipsi bir markanın. Bunların pazarlamacısı arıyorlar. Bunlar da %1 veriyor. Şimdi ikisiyle de görüştüm. Tabii ki çok akıllıyız ya. %20'lik olan kısmı hemen dedik ben yaparım bu işi.
Daha sevimli duruyor.
Başladık Ankara'nın marketlerini dolaşmaya. Adamlar soruyorlar ya bunun reklamı var mı, bu nedir ne değildir, yok arkadaş istemiyoruz. Aynı dönemde cipsçilerin pazarlamacıları giriyor, koli koli indiriyorlar. <laughs> Biz rica minnet konsinye oraya birkaç koli koyalım, haftaya tekrar bakarız falan diyoruz. Ertesi hafta kapıdan böyle köşeden bakıyoruz satılan var mı, koli açılmamış bile. İnsanın tercihlerinde hayatında bazen hani sadece rakamların değil aklın ve mantığın dışında başka detayların da önemli olduğunu orada görmüş olduk.
Evet.